Yazmış olduğum bir şiirimi sizinle paylaşmak istiyorum. Son gün, son mesaj diye bir şiirim. iki bin yirmi iki yılının Eylül ayında başlayan beraberliğimiz iki bin yirmi dört yılının on dört Haziran'da sona erecek. Umarım bundan sonraki hayatınızda hep mutlu olursunuz. Üsküdar İcadiye İlkokulu'nda aldığınız eğitimi unutmaz ve milletimize faydalı birer evlat olarak hizmette bulunursunuz. Allah hepinizin yoluna ve bahtını açık etsin. Ben inanıyorum ki, ben inanıyorum ki ektiğim tohumlar çınar olacak. Ben inanıyorum ki gülen yüzünüz bir gün daha gülecek. Ben inanıyorum ki seven yüreğinizde sevgi çiçeği açacak. Ben inanıyorum ki İcadiye'de geçirdiğiniz günler unutulmayacak. Ben inanıyorum ki vatan deyince akan sular duracak. Ben inanıyorum ki yetiştirdiğim öğrenciler hiçbir şeyden korkmayacak. Ben inanıyorum ki öğrencilerim hakkını savunacak, adaletten vazgeçmeyecek. Ben inanıyorum ki gelecekte umut ve güzellikler yaşanacak. Sadece benim inanmam yetmez. Sen de inan, kendine güven ve çok çalış. Böyle söylemişti atam. O zaman bütün emekler boşa gitmeyecek. Ben inanıyorum, siz de inanın çocuklar. Yarınlar daha güzel yaşanacak. Güzel yarınlar sizinle milletimizle olsun. Teşekkür ederim.